Zaman yavaşladı. Zaman hepimiz için yavaşladı. Çünkü hayatımızda heyecan yok. Monoton ve tek düze bir yaşama geçtik. Her gün neredeyse bir öncekinin aynısı. Diyelim ki şu anda 25 yaşındasın. İlk 18 yılını düşündüğün zaman tek atmışsın gibi. Son 5-6 yıla baktığın zaman bir ömür geçmiş gibi. Neden? Predictable. Her günümüz aynı. Her günümüz neredeyse aynı. Aynı şekilde yaşıyoruz. Tamam mı? Bunu kabul etmek zorundasınız. Tam tersini hissedenler de var. Tam tersini hissedenler de var. Ama bu sıkıcılığı aşmak için
Sayın yolcularımız, galiba yarrağı yedik. <laughs>
maalesef sayın yolcularımız yara yedik. Hobi bulmanız lazım abi.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi
Öyle şey yapma yani biz.
Ucuz hobiler bulacaksınız abi. Para yoksa. Oyunlar hobi sayılmaz. Maalesef oyunlar hobi değil. Hobi bulmanız lazım abi. Yapacak bir şey yok, hobi. Oyunlar hobi değil abi.
Maydanoz yedim lordum, kafam çok güzel, lütfen beni affedin lordum.
Geldi yarrağımın kafası geldi ya, of. Abi bir uğraş yani. Ne yapabilirsiniz? Belediyelerin kursları var. Onları deneyebilirsiniz. Örgü örebilirsiniz. Yani en ucuz uğraşlar arasında insan uğraş bulmak istedikten sonra, merak uyandırmak istedikten sonra kendinde uyandıracak çok merak var abi. A4 kağıdıyla origami yapabilirsin. Uğraş, çizime başlayabilirsin sıfırdan. Aç YouTube'da video bedava, anatomi öğren, çizim yap. Yani video editlemeyi öğren. Yeter ki ilgin olsun.
Balığa git. Bir tane misinayla gidebilirsin balığa. İlla gidip öyle 8 makaralı bilmem ne olta almana gerek yok. İlgi, bir şeylere ilgini uyandır yani. Başka türlü olmaz. İlgi olmadığı sürece bu hayatta yarrağı yersiniz arkadaşlar. Her şeyin merkezi ilgidir.
Hocam. Önemli.
1-2'de. 3 değil.
Film izlemek hobi değil. Maalesef. Bu bir hobi değil. Ama şöyle bir hobi oluşturabilirsin. Film izleyip işte filmlere kendince eleştirel bir yazı yazmak. Bak bu hobidir mesela. Kendine bir liste yaparsın. Dersin ki ben şu filmleri izleyeceğim. Sonra bunları kendi baremimde eleştirel yazılarla değerlendireceğim. Mesela. Birisi için değil, kendin için. İsteksiz yaşıyoruz bu anasını siktimin hayatını. İsteksiz yaşıyoruz bu anasını siktimin hayatını. Biraz istekli olmak lazım. Yani bir şeylere ilgi uyandırmak lazım. Çünkü insanın aldığı nefesi hissettiği anlar o böyle <gasps> bak şöyle oluyor. <gasps> Bunu yaşamamız lazım. Yani o günün 12. top lane Yasuo'sunu oynadığın zaman onu hissedemezsin.
Bushido Warriors, video link attım.
It doesn't work like that bro. Hayat böyle çalışmaz. Heyecan uyandırmak lazım. Tamam. Heyecan uyandıracağız. Bugün hepinize ödev veriyorum. Herkes kendisine bir hobi bulacak. Dopamini siktik diye öyle bir şey yok.
Yaparsın!
O uydurma.
Sen yapamazsan kim yapacak?
Öyle dopamin salımlıyorum falan öyle şeyler yok. Onu LinkedIn'de çıkan uydurma bir hikaye. Öyle bir şey yok. O dopamin lafını bir kenara atın. Bilimsel bir base'i yok onun. Onu at çöpe. Hobi. Ya dopamin var da dopamin salgılama falan filan, dopamin detoks öyle salak salak şeyler yok. Ya dopamin beynimizde bir denge içindedir. Reseptörlerin doluluğuna ve boşluğuna göre serbest olur ya da reseptöre bağlı olur. Öyle dopamin salgılama diye bir şey yok amına koyayım. Yok dopamin kullanmıyormuş falan. Yarrağımın başı. Evet arkadaş, oyun oynamak sayılmaz. Maalesef. Oyun oynamak bir hobi değildir. Dil öğrenmek hobi olabilir, evet. Dil öğrenmeyi bir hobi haline getirebilirsiniz. Acaba o ne linki ya? Agromate şu an bu ne linki? Yarrağı yedik amına koyayım ya.
ChatGPT derhal yasaklasın, nedir bu rezillik?
Abi dijital ajansım var zaten, yeni konuş bahsettiğin birden boşluğa düşüyorsun, monitöre bakıyorsun, boş boş kafa birden ortamı terk ediyorsun, hop gecelerde sen yedin. Abi şöyle, şunu yaşadınız mı bilmiyorum abi. ChatGPT'ye zaten çaktırmadan söyleyeceksin. Bazı şeyleri yapamıyor. Ne diyordum, dediğim şeyi unuttum amına koyayım. Ha şeyi yaşadınız mı hiç abi? Oyuna gireceksin. Tam oyuna giriyorsun. Load screen'e geçerken bir siyah ekran geliyor. Kendini görüyorsun abi.
Abi iyi yayınlar, yeni bir parça çıkardık İddialıyız, senin yorumlarını inanılmaz.
O siyah ekranda. Uçakla. Uçakla. Yaşadınız değil mi onu? Siyah ekranda böyle bakıyorsun, yarrak gibi ekrana bakıyorsun. Ekranda kendin sana geri bakıyor. Boşa yaşanmış bir hayat amına koyayım. Hayır bir de zenginsen daha kötü. OLED'de yansıyorsun amına koyayım. Cam gibi. Hobi bulacağız. Hobi. Her şey hobi olabilir. Bir tane ahşap yontma seti al internetten. Ahşap yontmaya başla abi. Ne kadar kötü olabilir ki? Fuck it. 1200 lira abi bir ahşap yontma seti. Ömürlük. Dede işi o. Abi kendini limitleme. Sikmeyeyim dedeni. Tamam? Ben o köylü dedeni sikmeyeyim. Kendini limitleme. Yok onu şunlar yapar, onu bunlar yapar. Sikmeyeyim dedeni. Bunu buraya koyma diyen deden var ya.
Bir pompalarım ciğerleri açılır. Yapma. Sen dalgana bak. O onun işi, bu bunun bilmem ne. Öyle şeylere gerek yok. Hı? Sen kilon veriyorsun çaktırmadan. Şşt. Şşt. Ha? Adam hasta etme. Ha? Epoksi kolye yapmaya... Abi epoksi kolye güzel ya. Ya gençse ya şey yapacağız ya.
Abi spor yapmak hobi sayılır mı? Sayılırsa hangileri?
Yok, spor hobi sayılmaz ya. Spor spordur. Oyun oynamak hobi sayılmaz. Oyun oyundur yani bunlar. Bunlar hobi sayılmaz abi. Yani olay sayılmaz abi. Sayılmaz ya. Spor hobi sayılmaz. Sayılmaz. FRP mesela hobi sayılır.
Okçuluğa yeni başlayacak biri için makaralı yay mı geleneksel yay mı sence?
Buna ben cevap veremem. Benim geleneksel yay geçmişim olduğu için ben geleneksel yayla hobimi gerçekleştiriyorum. Bence hissiyat olarak geleneksel yay çok daha iyi. Bence. Şeyi hissediyorsun çünkü atalarımız oku nasıl sıkmış, onu gelenekselde hissediyorsun. Bir de gelenekselde şöyle bir şey var. Bilal Erdoğan destekliyor. Kendini geliştirirsen orada gidip Bilal'le ok atıp para mara falan da kazanabilirsin. Bana gelmez. Ama yarışmalara katılsam muhtemelen derece yaparım. Çok tırt çünkü yarışmaları gördüm ben. Bizim Almanya'da katıldığımız yarışmaların yanında osurgaç yani bayağı. Girsem derece alırım net. Çok rahat derece alırım bu arada. Ve işte ondan sonra AKP'liye çıkar adımız. Adama anlatamazsın ki amına koyayım. Ben AKP'nin ne demek olduğunu bilmeden geleneksel yay atmaya başladım. Adam der ki Bilal'le kanka olmak için geleneksel yay işte okçuluğa başlamış falan diye bir uydurdular mı Twitter'dan? Yürür gider amına koyayım, nasıl anlatacaksın? Twitter'da ben geçen baktım İsviçre'de yaşıyormuşum. Gerçekler farklı. Orası paralel bir evren. Herhangi bir şey gerçek olabilir. Kaçmışım İsviçre'ye, orada yaşıyormuşum. İsveç değil miydi? Her gün değişiyor abi. Her gün kafalarına göre bir yere yerleştiriyorlar beni. Dağcılık güzel bak ama ayakkabıları bir tık pahalı.
Hayır evet, bari sabit bir yer söylesinler de oraya ikinci ikametimizi alalım amına koyayım ya. Hani orada bir... Abi günün herhangi bir saati bir anda yapmak istediğim ve uzun sürmesi gereken bir hobi söyler misin? Kağıttan uçak yap birader. Afyon Kocatepe'de hukuk ikinci sınıfım. Ülkedeki adalet sistemi her geçen gün boka battıkça ders çalışasım gelmiyor. Çok bunalıyorum, çok dert ediyorum. Kendi hocalarım bile torpil olmadan olmaz diyor. Abi Afyon Kocatepe'de zaten torpil olmadan bir şey olamazsın bence ya. Amına koyayım, nereye derslik açıyorlar hemen hukuk, bir derslik açan hukuk fakültesi kuruyor. Hocan haklıymış. Masa tenisinde iyiyimdir. Masa tenisinde yatırırım seni muhtemelen. Bilardo hobi midir? Yani evet. Yurt dışı gönderimi yok abi. Bilardo İngiliz ya. Ha? Ne çocuğu elinde ölüyordu? Ne diyorsun Fuku? Fuku mental etme bizi amına koyayım. Fuku ne anlatıyorsun oğlum? Abi şu kalp atış sesinden dolayı uyuyamam olayı hiç yaşandı mı? 6-7 aydır adam akıllı uyuyamıyorum. Psikolojik. Kaygı bozukluğu, anksiyete. Fön sesi tavsiye ederim. Fön sesi tavsiye ederim.
Psikiyatra gidersen sana bir Xanax, bir Nervium tükürebilir. Ha buraya kırmızı reçeteli ilacımı ver ya. Bu ne abi? Çete özürlü atmayın.